iki bin yirmi iki Tayfa Çöz Kazan Yayınlarından bir kez daha merhabalar. Ben Tarık Hoca. Evet, bu zamana kadar sizlerin karşısına Temmuz ayından itibaren çeşitli videolarla geldik. Neler yaptık biyolojiden? Canlıların temel bileşenlerini ve hücre konusunu bitirdik. Ve dedik ki, bakın dedik, erken kalkan erken yol alır. Düşünün, iki konunun videolarını bitirmiş durumdayız. Ve bizleri takip eden, o videoları izleyen arkadaşlarımız da bu konuları tamamıyla bitirmiş durumda. Ve şu anda da soru çözümlerini gerçekleştiriyor olmalılar. Peki, şimdi Ağustos ayına başladık. Ağustos ayında ne yapacağız? Neler yapmalıyız? Şimdi on beş Ağustos'tan itibaren çoğunuzun, e, öğretim kursları, dershaneler başlayacak. Bunu biliyoruz. Ve on beş Ağustos'tan sonra genellikle öğrenciler bir gazla hücum ederler çalışmaya. Ancak okullar açıldıktan sonra bir adaptasyon problemi yaşayıp bir kısmı tamamıyla T Y T A Y T'yi boşlayıp okula yönelir. Bir kısmı efendim işte T Y T A Y T'yi devam ettireceğim, okulda devam ettireceğim ikileminde kalır. Şimdi biz Ağustos ayında biyolojiden neler yapmalıyız kısmına gelirsek. Şimdi iki tane bölüm var. Bunlardan bir tanesi bizleri takip eden arkadaşlar. Biz sınıflandırmadan devam edeceğiz. Canlıların sınıflandırması videosunu çekeceğiz ve oradan kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Peki hiç başlamadıysak ne yapacağız? Çok mu geç kaldık? Hayır, ama artık geç kalmaya başlıyoruz, haberiniz olsun. Ne yapmamız lazım? Hemen ilk konudan konu anlatımlarını, konu özetlerini çalışmamız, çıkartmamız lazım. Ve bunları çıkarttıktan sonra da bol bol soru çözümleri gerçekleştirmemiz lazım. Soru bankalarından bu soruları taramamız lazım. Ve, e, çok soru çözüp yapamadığımız soruları öğretmen arkadaşlarımıza sor, e, öğretmen arkadaşlarımıza bu soruları sorup cevaplarını, çözümlerini öğrenip yola o şekilde devam etmemiz lazım. Bakın, unutmayın, çok önemli bir bilgi vereceğim size. Bizim dersimiz için değil genelde bu. Bütün derslerde olan bir şeydir. Şu hatayı çok yapıyorsunuz. Yapılamayan bir soru tipi var değil mi? Gidiyorsun onu öğretmenine soruyorsun. Öğretmenin onu sorduktan sonrası öğreniyorsun. İşte anlık öğreniyorsun ama onu hani söz uçar yazı kalır misali onu bir yere not etsen daha unutmayacaksın. Ve o soru tipini gördüğün zaman kaldığın yerden devam edeceksin ama olumlu yönde devam edeceksin. Sen öyle yapmıyorsun. Soruyorsun, tamam, o anlık öğrendi. Bir sonraki hafta yine aynı soruyu yine soruyorsun, yine tik atıyorsun. Ama öyle yapmayın. Yapamadığın, öğrenemediğin bir konu, bir soru tipi varsa biyolojide kes onu, yapıştır, öğretmenine sor muhakkak. Sorduktan sonra öğren, öğren, çözümünü bir yere yaz. Özellikle beynine yaz. Çok önemli.
Artı arkadaşlar, her videomda söylediğim gibi artık bu klasikleşmiş olan cümleyi bir kez daha söyleyeceğim. Ezber biyolojiyi bozar. Ezber korku getirir. Biyoloji analitik düşünme yeteneğine sahip olunması gereken bir derstir. Burada ezber yaparsanız sadece yazılıda başarılı olursunuz. Çoktan seçmeli soruların özellikle öncül bölümlerinde, öncül tipli soru tiplerinde inanılmaz şekilde sıkıntı yaşarsınız. Biyoloji zor bir sayısal derstir. Ezber bir ders değildir. Çok iyi bir şekilde çalışmanız lazım. Analitik düşünme yeteneğinizi geliştirmeniz lazım. Ve bunun için de işte bu aydan itibaren, esasen Temmuz ayı itibariyle ama hadi bu ay başladığınızı düşünelim. Çok yoğun bir şekilde konu çalışacaksınız ve soru bankalarından bir, iki, üç çözebildiğiniz kadar soru bankası çözün. Soru bankalarından bol bol farklı soru tipleri çözeceksiniz ve öğrenemediğiniz ya da yapamadığınız soruları öğretmen arkadaşlarına, bunu bir kez daha söylüyorum, soracaksınız, çözümlerini öğreneceksiniz ve bunu bir yere not edeceksiniz. Bunu sezon boyunca yaparsak çok başarılı bir şekilde ilerleriz. Biz Çöz Kazan Yayınları olarak Ağustos ayı içerisinde sınıflandırma videolarımızı bitirmiş olacağız. Bizi takipte kalın. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açık tutunuz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.